Hadi gel otur ve izle, duygularımın görüşünü seyredelim. Bebeğim konuş benimle, bu kadar bu umurunda değil. Ah baby ya. her şeyi mahvettik. bu kadar kolay olmamalı. Neyse ben de senden vazgeçtim. Hadi gel otur ve izle, duygularımın görüşünü seyredelim. Bebeğim konuş benimle, bu kadar bu umurunda değil. Ah baby ya. her şeyi mahvettik. bu kadar kolay olmamalı. Neyse ben de senden vazgeçtim çekildi yolları Gitmek için yarattın sorunları Ama yavrum yalan söylemeyeceğim Çok istedim benim kızım olmanı Zaman olmadan bunları çözemezsin Siktir et dersin ama edemezsin Bir rol yaparsın ve inanırlar Dönmek istersin ama dönemezsin Eğer ben seni affetsem Geceler seni affetmez Gözyaşlarım affetmez Gururum seni affetmez Sen kesip eğlenirken Seni bekleyen o çocuk affetmez Ben eriyip giderken Buna şahit dostlarım affetmez Eğer ben affetsem Geceler seni affetmez Gözyaşlarım affetmez Gururum seni affetmez Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez Dedim keşke böyle yapmasaydı Duygularım yarım kalmasaydı Aslında unutmak kolaydı Özlemek diye bir şey hiç olmasaydı Sen de ben Gözlük başa sordum neden diye Hep ben başa neden niye yaptı diye Katlanamıyorum ben sahteliğe Ama sen de haklısın Niye bağlanasın ki bir serseriye Eğer ben seni affetsem Geceler seni affetmez Göz yaşlarım affetmez Gururum seni affetmez Sen kesip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez Eğer ben seni affetsem Geceler seni affetmez çocuk affetmez Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez